Ne haber? Dur şu mikrofonu böyle getireyim buraya. Evet, ne haber? Nasılsınız, iyi misiniz? Bugün sizinle yeni bir video ile karşınızdayım. Birkaç hafta önce bir anket yapmıştık bizim Discord sunucumuzda. Toplam 80 tane oyunla beraber bir oyun yarışması yapmıştık ve sunucumda hangi oyunun daha iyi olduğunu seçmiştik. Ve bugün tam bu videoda, tam bu yerde bu oyunların hangileri olduğuna hep beraber bakacağız. Siz de böyle şeyler için, böyle etkinlikler için Discord sunucumuza gelebilirsiniz. Ve son olarak videoya geçmeden önce eğer videoya like atarsanız ve kanalıma abone olursanız gerçekten çok sevinirim. O zaman hemen direkt oyunlarımıza bakmaya başlayalım. Gördüğünüz gibi Detroit Become Human ve Until Dawn vardı. Ve gördüğünüz gibi Detroit 16 oy almışken Until Dawn 4 oy almış. Ya bunu bekliyordum zaten. Hani Until Dawn bana göre fena bir sinematik oyun değildir ama Detroit'in habire bir de böyle farklı seçimler yaparak farklı bir senaryoyla ilerlemesi ve hani o seçimlerinize göre oyunun hikayesinin ilerlemesi gerçekten çok güzel. Ben de burada Detroit'e oy verirdim. Ve zaten Detroit kazanmış. Ardından Battlefield 4 ile Watch Dogs 2 kapışmış ve Battlefield 4 almış. Hani bunu gerçekten beklemiyordum ben. Çünkü Watch Dogs zamanında hani kötü çıksa bile pek beğenilmese bile, çünkü çok hype yapmıştı biliyorsunuz. Hype yapıldığında ise hüsranla sonuçlanmıştı. Ama insanlar 2'yi çok sevmişti diye biliyorum ben. Ama Battlefield 4 kazanmış. Yani Battlefield 4 de iyi bir oyundur bu arada. Ona lafım yok. Ama ben bu durumda Watch Dogs 2'nin kazanacağını düşünüyordum. 14 oyla Battlefield 4 öne geçmiş. Sonra Saints Row 3 ile Tomb Raider 2013 kapışmış ve kazanan da Tomb Raider olmuş. Sonra Star Wars Jedi Fallen Order ile Control kapışmış ve hani aralarında küçük bir farkla Star Wars Jedi Fallen Order almış. Aslında ikisinin de neden böyle kapıştığını anlayabiliyorum. Çünkü Control'ün oynanış yapısı da aynı bir Star Wars oyunu gibi. Tam böyle bir güç fantezisi oyunu. Hani böyle eşyaları alıyorsunuz, bir yerlere atıyorsunuz, güçlerinizi kullanıyorsunuz. Star Wars da aynı şekilde. Ama Star Wars böyle biraz daha Souls-like kafasında. Hani böyle onun da güçleri var. Evet, o güçleri de kullanıyorsunuz ama biraz daha böyle bir şey kafasında ilerliyor. Souls-like oyuna kafasında ilerliyor. Sonra Dead Cells ile Hades kapışmış ve kazanan Dead Cells olmuş. Bu kapışmayı merak ediyordum. Hani kim kazanır burada, kim kaybeder bilmiyordum. Hades de kazanabilir gibi geliyordu. Dead Cells de kazanabilir gibi geliyordu. Ama benim çevremde de hani izleyicilerim de çoğu kişi Dead Cells'i daha çok tercih ediyor. Muhtemelen hızlı oynanışından dolayıdır diye tahmin ediyorum. Hades'te de hızlı bir oynanış var ama o böyle biraz daha karmaşık mı desem size? Hani Dead Cells daha hızlı. Kısaca bunu diyeyim. Dead Cells daha hızlı olduğu için insanlar onu tercih ediyor daha çok. Sonra Crysis'le Half-Life 2 kapışmasında hani hiç kimse Crysis'e oy vermemiş ve direkt Half-Life 2 geçmiş 21 oyla. Just Cause 3 ile Hitman Absolution arasında Hitman Absolution kazanmış. Outlast ve Stray arasında Outlast kazanmış. Bir de şöyle bir şey diyeceğim. Hani herkes benimle aynı fikirde olmayabilir ama Stray kötü bir oyun. Outlast da kötü bir oyun. Hani Outlast sadece bir yürüme simülasyonu. Hiç korkmadım oynarken. Siz sevebilirsiniz. Çünkü atmosferi güzel. Atmosferin güzel olduğunu ben de kabul ediyorum ve hani Ben bitiremezdim zaten kötü bir oyun olsa. O kadar berbat bir oyun olsa. Stray de aynı şekilde yürüme simülasyonu. Hiçbir şey yapmıyorsunuz. Konusu oradan çok sapıyor. Ama onu da katlanarak bitirebildim. Yani bunlar berbat oyunlar değiller. Ama ikisi de bence o kadar da iyi oyun değil. Fazla abartıldıklarını düşünüyorum ben. Listemize online iki tane oyun da ekledik. Valorant ve Overwatch arasında bir yarışma döndü ve 3 oyla Valorant aldı. Ben burada Overwatch'ın kazanmasını isterdim. Yani Valorant'ın da çok kitlesi var. Overwatch'ın da çok kitlesi var. Overwatch'ı ben daha çok seviyorum güçler anlamında falan. Sonra Batman Arkham Knight ile Metro Exodus'ta Batman kazanmış. Ben burada bir rekabetin döneceğini düşünüyordum. Ama dönmedi. Çoğunluk Batman Arkham Knight'ı daha iyi buluyormuş. Slime Rancher ile Stardew Valley kavgasında Stardew Valley almış. Bunu da gerçekten çok merak ediyordum. Çünkü böyle iki tane sandbox oyun, iki tane böyle insanların çalışarak, vakit geçirerek, zamanını öldürerek böyle rahatlama oyunları kısaca. Rahatlama oyunları arasında hangisi kazanır diye merak ediyordum. Ve Stardew Valley aldı. Sims 4 ve Animal Crossing arasında çok ufak bir farkla Sims 4 almış. Ya burada açıkçası Sims 4'ün hızlı bir şekilde alacağını düşünüyordum ama Animal Crossing sevenler de gerçekten varmış. Ben Animal Crossing'i bizim ülkede biraz daha az bilinen bir oyun zannediyordum. Hani Nintendo Switch oyunu olduğu için. Ama gördüğünüz gibi burada da Sims 4 almış. Assassin's Creed Black Flag ile Far Cry 3 kapışmış ve çok küçük bir farkla Assassin's Creed almış. Demek ki AC fanları daha fazla bizim sunucuda. Silent Hill 4, The Room ve Dead Space arasında Silent Hill 4 kazanmış. Ori and the Will of the Wisps ve Inside arasında sadece bir oyla Inside kazandı. Ori güzel oyundur. İki oyun da güzeldir. Beni o kadar içine çekti mi? Mükemmel derecede çekmedi şimdi. Burada yalan söylemeyeyim. Ben Little Nightmares tarzı oyunları sevdiğim için Inside'da aşırı hoşuma gitmişti. Injustice 2 ile Mortal Kombat 11. İki tane dövüş oyunu ve direkt Mortal Kombat 11 kazanmış. Horizon Zero Dawn ve Elden Ring kapışmasında Elden Ring almış. Final Fantasy 7 Remake ve Mafia Definitive Edition arasında Mafia Definitive Edition kazanmış. Ghost of Tsushima ve Metal Gear Solid 5 arasında Ghost of Tsushima küçük bir farkla geçmiş. Persona 5 ve Ace Attorney arasında çok garip bir şekilde Ace Attorney kazanmış. Hani neden çok garip diyorum? Çünkü ben Persona 5 fanlarından çok daha fazla olduğunu düşünürken hani bir de üstelik ülkemizde ben görsel romanların o kadar bilindiğini, konuşulduğunu düşünmüyorum. Gerçekten ilginç. Yani 16 oy almış. Persona 5 3 oy almış bir de. Uncharted 4 ile Call of Duty Modern Warfare arasında sadece bir oyla Uncharted 4 geçmiş. Red Dead Redemption 2 ve GTA 5. Hani iki tane Rockstar oyunu, iki tane büyük yapımı direkt ilk turdan arkadaşlar VS attırdım onlarla. Yani bunu bilerek yaptım. Bakalım insanlar ne diyecek diye. Ve Red Dead Redemption 2 15 oy farkla GTA 5'i geçti. The Legend of Zelda Breath of the Wild ve Minecraft arasında hangisinin seçileceğini zaten biliyorsunuz. Direkt Minecraft 17 oyla Legend of Zelda'yı geçti. Fallout 4 ve Halo Infinite arasında da Fallout 4 kazandı. Max Payne ve Little Nightmares 2, hani Aralarında hiçbir bağ ya da bir şey yok, hiçbir benzerlik yok. Ama ikisinin arasında 12 oyla Little Nightmares 2 almış. Cyberpunk 2077 ile Dying Light 2 Stay Human arasında bir oy farkla Cyberpunk 2077 almış. Dishonored ve Bully arasında 10 oyla Dishonored alıyor. Bully arkada kalıyor. Ben Bully'nin alacağına emindim. Dishonored'ın alması garip geldi. Doom Eternal ve Witcher 3 arasında hani bu da gerçekten büyük bir kavga ve tekrardan iki büyük markayı kapıştırıyoruz. Doom Eternal almış. Yani iki oy farkla Doom Eternal öne geçmiş. Undertale ve Celeste arasında 16 oy farkla Undertale almış. Bu beklediğim bir şeydi. Hani ikisi de bilinen, fanları olan bir oyun ama Undertale'ın fan kitlesi çok daha fazla. Ben de burada Undertale oy verirdim. The Last of Us Part 2 ile Resident Evil 2 Remake arasında The Last of Us Part 2 kazanmış. Ve burada God of War Ragnarok ile Resident Evil 8 var. Ve bunların arasında yine Resident Evil arkada kalmış. God of War kazanmış. Marvel Spider-Man ile Infamous Second Son arasında Marvel Spider-Man almış. Yani bu çok normal. Five Nights at Freddy's ve Forza Horizon 5 arasında bir oyla Forza Horizon 5 almış. Ve Telltale The Walking Dead sezon 1 ile Days Gone arasında 3 oy farkla Days Gone almış. Bayonetta ve Portal 2 arasında tabii ki Portal 2 çok daha iyidir. 17 farkla zaten geçmiş. Bayonetta da 3 oy almış. Bu arada Bayonetta 2 değil, Bayonetta 1'miş, kusura bakmayın. Cuphead ve Hollow Knight arasında 13 oyla Cuphead almış. Left 4 Dead 2 ve It Takes Two arasında Left 4 Dead 2 tabii ki daha da öne geçmiş. Devil May Cry 5 ile Nier Automata arasında Devil May Cry 5 kazanmış. Yakuza Like a Dragon ve Monster Hunter World arasında Monster Hunter World kazanmış. Ve son olarak Sekiro Shadows Die Twice ve Dark Souls arasında da bir oy farkla sadece 10 oy alarak Dark Souls öne geçmiş. Gördüğünüz gibi bu da bu şekilde oy almış. İkinci turun başlangıcı olarak Detroit ile Battlefield 4 kapışmış ve 3 oy farkla Detroit kazanmış. Hani Battlefield 4 ve Detroit arasında ben de Detroit seçerdim. Tomb Raider 2013 ile Star Wars Jedi Fallen Order arasında 14 oy farkla Tomb Raider yenmiş. Ben burada Star Wars'un kazanmasını beklerken Tomb Raider kazandı. Half-Life 2 ve Dead Cells arasında bayağı bir oy Dead Cells'e gitmiş ama 14 oyla Half-Life 2 kazanmış. Ben burada Half-Life 2 oy verirdim. Outlast ve Hitman Absolution savaşında bir oy farkla Outlast öne geçmiş. Batman Arkham Knight ile Valorant arasında 17 oyla Batman Arkham Knight almış. Ben burada Valorant'ın kazanmasını bekliyordum ve Batman'in kazandığını gördüm. Demek ki hikayeli oyunlar daha çok seviliyormuş bizim sunucuda. Sims 4 ile Stardew Valley arasında bu oylamayı gerçekten çok merak ediyordum ve Stardew Valley kazanmış. Silent Hill 4 ile Assassin's Creed Black Flag kapışmış ve normal olarak AC Black Flag almış. Mortal Kombat ile Ori and the Will of the Wisps, yani hiçbir alakası olmayan iki oyun birbirleriyle buluşmuş ve 13 oyla Mortal Kombat 11 kazanmış. Mafia Definitive Edition ile Elden Ring arasında normal olarak Elden Ring kazanmış ve öne geçmiş. Ghost of Tsushima ile Ace Attorney arasında da Yine Ace Eternal kazanmış lan. Allah Allah. Ben Ghost of Tsushima'nın kazanacağını çok emindim ve Ace Attorney 3. tura geçti. Call of Duty Modern Warfare ile Red Dead Redemption 2'de de Red Dead Redemption 2 geçmiş. Fallout 4 ve Minecraft oylamasında da Minecraft geçmiş. Cyberpunk 2077 ve Little Nightmares oylamasında da Little Nightmares 2 kazanmış. Muhtemelen insanlar Cyberpunk 2077'nin direkt çıkışına göre yargılıyorlar ama hani ben çıkışından 1,5 yıl sonra oynadım ve oyun gayet düzgündü. Hani birkaç tane bug olmasına rağmen güzel bir şekilde çalışıyordu ve güzel bir oyundu. Doom Eternal ve Dishonored arasında normal olarak Doom Eternal kazanmış. The Last of Us Part 2 ile Undertale kapışmasında Undertale kazanmış 19 oyla ve 4 oyla Last of Us Part 2 kaybetmiş. Marvel Spider-Man ile God of War Ragnarok da iki tane önemli oyun ve God of War direkt kazanmış. Portal 2 ve Days Gone'da muhtemelen Days Gone kazanır diyecektim. Portal 2 direkt 18 oyla almış. Portal 2 3. tura geçmiş. Forza Horizon 5 ve Cuphead arasında da Cuphead kazanmış. Devil May Cry 5 ile Left 4 Dead 2 arasında da muhtemelen Left 4 Dead geçer. Evet, Left 4 Dead 2'yi geçti ve Devil May Cry 5 arkada kaldı. Ve son olarak Dark Souls ve Monster Hunter World kapışmasında da tekrardan Dark Souls kazandı ve 3. tura geçti. 3. turumuza geçtik şimdi. Detroit ile Tomb Raider kapışıyor ve bir oy farkla Tomb Raider öne geçmiş. Half-Life 2 ile Outlast kapışmasında tabii ki Half-Life 2 öne geçmiş. Batman Arkham Knight ve Stardew Valley kapışmasında 14 oyla Stardew Valley öne geçmiş. Black Flag ile Mortal Kombat 11 arasında Black Flag öne geçmiş. Elden Ring ile Ace Attorney kapışmasında Elden Ring öne geçmiş. Yani burada da Ace Attorney kazansaydı gerçekten çok komik olurdu. Minecraft ile Red Dead Redemption 2 arasında da Minecraft kazanmış. Yani Minecraft gerçekten bastırıp gidiyor. Red Dead Redemption 2'yi de ezmiş geçmiş. Doom Eternal ile Little Nightmares arasında Doom Eternal kazanmış. Ben de Doom'a oy verirdim. God of War Ragnarok ve Undertale'da Undertale kazanmış ve God of War arkada kalmış. Cuphead ve Portal 2 arasında da Portal 2 kazanmış. Dark Souls ve Left 4 Dead 2 arasında da Left 4 Dead 2 öne geçmeyi başarmış ve Dark Souls arkada kalmış. Dördüncü tura geçtik. Bu final turdan bir önceki tur. Half-Life 2 ve Tomb Raider arasında Half-Life 2 kazanmış. Yani bu normal olarak Half-Life 2'nin kazanması normal. Black Flag ve Stardew Valley arasında Stardew Valley öne geçmeyi başarmış. Elden Ring ve Minecraft arasında Minecraft kazanmış. Yani direkt tekrardan büyük bir oyunu elemeyi başardı Minecraft. Doom Eternal ve Undertale arasında tekrardan Undertale kazanmış. Left 4 Dead 2 ile Portal 2 arasında da gördüğünüz gibi Portal 2 kazanmış. Ve final tura geldik. Final turda hangi oyunun kazanması gerektiğini düşünmüştük ve Half-Life 2, Portal 2, Stardew Valley, Undertale ve Minecraft'ı koymuştuk. Ve Minecraft 14 oy farkla geçti. Onun dışında Stardew Valley 4 puan aldı, Undertale 3 puan aldı, Half-Life 2 4 puan aldı, Portal 2 de 2 puan aldı. Yarışmamızın kazanı da Minecraft'ın ta kendisi oldu. Aslında başlangıçta Minecraft'ı koyarken biraz belliydi ne olup ne biteceği. Çünkü Minecraft gerçekten çok büyük kitleye sahip bir oyun. Ve Minecraft'ın burada kazanması kaçınılmazdı. Ve Minecraft dediğim gibi direkt öne geçmeyi başardı.
Eğer biz bunun başka bir versiyonunu yaparsak farklı oyunlarla tekrardan uyarlayacağım ve 80 oyun hatta 100 oyuna da çıkartabiliriz. 100 oyunla beraber tekrardan bir yarışma yapacağım. O yüzden dediğim gibi video like atarsanız, kanalıma abone olursanız ve Discord sunucumuza gelirseniz bu yarışma olduğunda sizin de haberiniz olur. O zaman şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.